Kanser hastalığının modern tıp yöntemleriyle tedavisi yapılırken ilave olarak da fitoterapi yöntemiyle bitkisel destek kürleri uygulanmakta ve bu hastalığın durdurulmasında ve hastaların iyileştirilmesinde bu bitkisel tedavi kürleri önemli bir destek sağlamaktadır. Bu hastaların genel vücut direncinin arttırılmasında, hastalığa karşı bağışıklıklarının artmasında önemli bir rol oynamaktadır. Değişik elementler, vitaminler, B vitamini gibi, C vitamini gibi, D vitamini gibi, çinko, magnezyum ve bir takım maddeleri içeren tedavi destek kürleri ile biz kanser hastalarında olumlu sonuçlar almaktayız ve biz bunları tüm kanser hastalarına öneriyoruz.